Rüyada matematik görmek kişinin geleceğini simgeler ve yakın zamanda olacaklarla ilgili haberler verir. Ancak rüyanın içeriğine göre farklı şekillerde tabir edilir. Rüyada matematik öğretmeni görmek. Rüyada matematik öğretmeni görmek kişinin geleceğiyle bilgi verir ve rüya sahibinin hem ağlayacağı hem güleceği günler olacağına, mutluluk ve hüznü bir arada getiren olaylar yaşanacağına işaret eder. Rüyada matematik çalışmak. Rüyada matematik çalışmak hayra yorulur ve kişinin iş hayatında her şeyin istediği gibi olacağına, iyi yerlere geleceğine, hedeflediği makamlara ulaşacağına, başarılı işler yapacağına ve yöneticilerinin gözüne gireceğine, tüm rakiplerini geride bırakarak en öne geçeceğine, toplumda saygınlık kazanacağına, yaptığı işlerle takdir toplayacağına, itibar sahibi olacağına işaret eder. Ayrıca bu rüya eğitim hayatında ise kişinin iyi bir okulda okuyarak her yerde geçerli bir diplomaya sahip olacağına ve kariyeri için önünün açık olacağına da yorulur. Rüyada matematik sorusu çözmek. Rüyada matematik sorusu çözmek kişinin hayatında sorun olduğu düşündüğü her sorunun çözüme kavuşacağına işaret eder. Kişinin kısa zamanda rahata ve huzura kavuşacağına, bugünlerde kendisini kötü hissetmesine sebep olan her şeyin çözüme kavuşacağına ve rüya sahibinin derin bir nefes alacağına delalet eder. Rüya sahibinin mutluluğun kapısını açacağına ve tüm güzellikleri toplayacağına yorulur. Rüyada matematik kitabı görmek. Rüyada matematik kitabı görmek kişinin çok düşünüp yatırımlarını ona göre yaptığına, zeki ve planlı bir kişi olduğuna, bu durumun rüya sahibini büyük zararlardan kurtaracağına ve iyi bir noktaya getireceğine işaret eder.